Yeni bir 15 dakika, yeni bir konu. Profesör Doktor Emre Onur Kahya bizimle, İTÜ Fizik Mühendisliği öğretim üyesi. Şimdi tarihteki büyük güneş fırtınalarını tarih bir şekilde yazmış. Yani insanların etkilendiği yazılmış. İşte zamanın, dönemin en ileri teknolojisi neyse, telgraf sistemi ise onlar etkilenmiş. Bir şekilde iletişim aksamış. Bugün evet olursa yapay zeka dahil her şey bir anda puf diye gider mi? Gider mi?
Ne kadar büyük olduğuna bağlı. Yani 1859'da işte o Carrington olayı dedikleri o bayağı büyüktü. O zaman telgraflar etkilendi. Hatta dokunan insanları çarptı falan böyle bu tür şeyler oldu ama yani o kadar büyük ölçekte diyelim. Onun ölçeği tam şimdiki modern anlamda ölçülmüş değil tabii o zaman. Ama işte 2-3 gün boyunca herkes gazeteleri gece bile işte aydınlık falan okudukları falan böyle şeyler <laughs> söyleniyor. Bazıları biraz abartı.
Bu 1859'da olmuş.
Evet.
Sonrasında hiç bu kadar büyüğü olmamış mı?
Bu kadar büyük olmadı. Ya 2003'te bir Halloween işte şey dedikleri, olayı dedikleri bir olay oldu. O da yüksek diyebiliriz ama yani hiçbir Carrington kadar değil. Carrington olayı şimdi olsa ne olur, ona çok daha hazırlıklıyız bir anlamda ama yani hazırlıklıyız.
Hazırlıklı mıyız diyorsunuz?
Birincisi yani GPS'leri etkiler. Quebec'te mesela 2000 kaçta yine yakın zamanda yani bu 2000'lerde Quebec'te bir elektrik kesintisi oldu falan. Yani böyle o kadar çok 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 korkmamıza gerek bir şey yok aslında.
Hı hı. Hı hı.
Ama işte uçakların zaten ilk önce şey geliyor, ilk önce ışığı geliyor. Yani biz ilk önce patlamayı görüyoruz. Gördükten sonra oradan işte radyasyon, elektronlar, protonlar vesaire.
Yani önlem alacak zamanımız oluyor mu?
Yani mesela Carrington'da yaklaşık bir 18 saat sonra filan kendisi geldi. O korona kütle atımı dedikleri asıl işte bizdeki manyetik alanı değiştirecek olan şey, GPS'lerin yönünü şaşırtacak şey falan o daha sonra geliyor.
Hı hı.
Yani o yüzden ilk önce bir en azından şeyi bileceğiz. Aa, geliyor falan bayağı büyük bir şey.
Yani mesela o zaman önlem olarak uçakları uçurmuyoruz bütün dünyada diyebilir miyiz?
Hı hı. Ya uçurmuyoruz değil de kuzeyden daha yani rotalarını biraz aşağı doğru saptıracağız. Böyle çünkü yani manyetik alan yani mıknatıs gibi falan ya dünya tepeden girdiği için oraya yakın yerlerde daha fazla etkisi olur.
Hı hı.
O yüzden işte hatta uçaklarda bunun şeyi bile var yani nereye doğru gideceksiniz. Daha hani Amerika'ya gittiğiniz zaman biliyorsunuz değil mi? Daha yukarıya gideriz.
Hı hı.
Sonra aşağı ineriz. Çünkü bir kürede şeyler yani enlem mi diyoruz, boylam mı diyoruz?
Hı hı.
Türkçesi latitude'ler. Onlar yukarıda daha hızlı gidiliyor. Bir küre düz bir yüzey değil.
Hı hı.
O yüzden yukarı gitmek yerine bu sefer daha aşağıdan gideceğiz falan gibi. Yani rotaları değişecek ama böyle bütün dünyayı sarsacak falan gibi bir şey yok. Ama bu büyüklüğüne bağlı. Mesela Miyake olayları denen bir şey var. Onun tam güneşten mi geldiğini yoksa süpernova patlamasından mı geldiğini bilmiyoruz. Eğer bu mesela milattan sonra galiba 700'lerde 800'lerde olmuş bu işte karbon 14 şeylerine bakıyorlar ağaçların içinde.
Bu ne zaman? Aha, oradan ipuçları var.
Yani evet, onlar mesela Carrington seviyesinde bazıları 10 kat daha güçlü diyenler de var. Ya öyle bir şey olursa evet Bütün internet sistemini, bütün elektriği, her şeyi çökertir. Ama bunun güneşten mi geldiğini yoksa bir süpernova patlamasından gelen, dolayısıyla bizi bu kadar etkileyecek bir şey değil aslında.
Süpernova patlamasının güneşle ilgisi yok mu? O nedir?
Süpernova bir güneş gibi bir şey, çok daha büyük. Mesela 1987'de bir tane patladı. Ama çok çok uzakta olduğu için süpernovalar bize etkisi çok küçük. Ama oradan gelen ışık çok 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 güçlü. Yani böyle güneşten gelen o Carrington gibi falan değil. Gama ışınları geliyor ve çok çok güçlü. Ama bu eğer güneşten geliyor olursa, yani iki tane olasılık var. Ya güneşten geldi o veya süpernovalardan geldi.
Hı hı.
Eğer gerçekten süpernova şey,
Hocam süpernovayı bir açar mısınız? Benim gibi cahiller için yani.
Ben de onu sordum ama güneş değil.
Yani biz en büyük, ben güneş biliyordum da onun için yani en etki.
yani güneş çok aslında orta seviyede bir yıldız. Ondan çok çok daha büyük kütleli yıldızlar var. Mesela ondan 20 kat daha büyük diyelim. Bu çok büyük kütleden dolayı içine doğru çöküyor. Sonra işte nötron yıldızına dönüşüyor. Sonra nötron yıldızı sıkışıyor ve patlıyor falan. Yani bunun gibi birçok farklı kütlelere sahip yıldızlar var. Güneş bunlardan bayağı küçüğü aslında o anlamda. Yani nötron yıldızına dönüşüyor. Sonra patlayan bu süpernova gibi, yani dünyadan işte yaklaşık güneşin iki katı kütleli bir süpernovaya, nötron yıldızına dönüşürse ve sonra patlarsa mesela bütün bir galaksiden daha fazla ışık yayabiliyor. Bir tane yıldız. Bir galakside.
Hocam yapay zekadan daha endişe duyacak bir şeye mi gidiyoruz?
Ama çok uzakta bunlar.
<laughs>
Yani her galakside çok fazla sayıda yok.
Hı hı, bunlar uzakta.
Bizden çok çok uzakta. Yani bizi etkilemez bu. Ama şöyle, yani oradan çıkan ışık o kadar güçlü ki bu patlamayla. O yüzden işte bu gama ışınları işte ağacın içine giriyor ve orada buluyorlar. Bu Miyake olayları o. O acaba oradan mı geliyor? Oradan geliyorsa sorun yok. Ama güneşten geliyorsa ve güneşte böyle bir patlama olursa evet, yani o zaman şu an hiçbir hazırlığımız yok ona karşı.
Hı hı.
Ama yani bu hala şey, bu 1000 yılda falan bir oluyor.
Ona da pek bir hazırlık olamasa bilemedim de yani.
Yani çok sık değil yani. Hı hı.
Peki bu şöyle de söyleniyor. Bu zamanlamalarını sordum size, 18 saat dediniz ama şimdi bir de diyorlar ki 2025 yılı Temmuz ayında maksimum seviyeye ulaşacak. Bu bilgi nasıl veriliyor?
Evet, evet. Ya bunların bir döngüsü var.
Bu doğru mu?
11 yılda bir döngü oluyor ve bunun solar maksimum denilen en fazla olduğu bir nokta var.
Hı hı.
Şu an oraya doğru gidiyor gibiyiz. Ama bu hep oluyor.
Hı hı.
Yani 11 yılda bir hep solar maksimum, solar minimum evet, tekrarlanıyor.
11 yılda bir oluyor. Yani 11 yılda bir tekrar biz 2025 Temmuz'una mı denk geliyor? Öyle mi hesaplamışlar?
Ya, yaklaşık 11, 9 ile 14 diyelim biz ona.
Hı.
Şu an mesela 25. döngüdeyiz. Yani ilk başta her 11 yılda bir saymaya başladılar onu. Biz şu an 25. cycle'dayız, döngüdeyiz. Burada maksimuma gidecek. Burada ne olur bilmemiz çok zor. Yani bu kaotik bir sistem. Güneş çok karmaşık bir şey. Yani ters, şöyle dönen, burgulanan bir, yani bir yönde dönmüyor güneşte gazlar. Yukarı yarımkürede bir tarafta, aşağıda öbür tarafta.
Hı hı.
Bu burulmadan dolayı zaten bu güneş patlamaları falan oluyor. Yani bayağı karma karışık bir şey ve onun ne zaman olacağını söylememiz zor. Ama gözlemlere dayalı olarak yaklaşık 11 yılda bir bu döngünün, maksimum minimum döngüsünün tamamlandığını görüyoruz. Yani çok çok büyük endişe edecek bir şey yok bence.
Ne olabilir peki?
Yani eğer Miyake tarzı bir şey olursa, ki hiç olmadı bu. Bilinen son 150 yılda böyle bir şey olmadı.
Onu hiç bilmiyoruz.
Ama 150 yıl önceki Carrington tarzında bir şey olursa işte elektrikler kesilebilir.
Evet.
Özellikle işte uyduları çok etkiler tabii.
Yani biz en azından onları etkileyebilir ama yani biz en azından kabloları falan çekebiliriz.
Lojistik ve ulaşım gibi konular etkilenir.
Yani bilgisayarımıza bir şey olmasın. <laughs> Yani onun ötesinde böyle bize bir şey yapmaz bu arada.
Yani verileri kurtarmanın dışında tehlikeli bir şey. Yani bizim şöyle bir şey. Yani işte içinde bulunduğumuz uçakların düşmesi gibi bir şey vesaire.
Yok, yok. Hayır, hayır, o kadar bir etkisi yok. Yani elektrik onları etkiler.
Navigasyon sistemlerinin
Onların ama onları da daha önceden zaten haber alacağımız için onları da o kadar olduğu yerde çok etkiler. Yani çok yoğun olduğu kuzey ve güney kutuplarında oraları da etkileyebilir. Ama orada değilse uçakların düşmesi gibi yani böyle hadiseler olmaz yani. Birinin bu doğru mu değil mi tam bilinmiyor sebebi ama mesela birisinin uçakta kalp pilini etkilediği için onun öldüğü falan yani veya ondan etkilendiği söyleniyor ama bu da kesin değil. Çünkü o gelen şeyler elektromanyetik dalga gibi bir şey. Dolayısıyla o akımı değiştiriyor. Pilde de bir akım var. Dolayısıyla etkileyebilir gibi ama yani şu anda böyle Carrington hadisesi kadar büyük bir şey bekliyor değiliz. Olabilir. Ama bize doğrudan bir etkisi yok. Yani biz böyle duruyorken hiç etkilenmeyiz. Ama teknoloji etkilendiği için eğer elektrik kesilirse internet...
Dolaylı olarak tabii ki etkileniriz.
Aynen.
Şu anda sadece çok fazla işimiz, gücümüz otomasyona bağlı olduğu için onlarda bir duraklama olur kuşkusuz.
Evet. Evet. Tabii. Ama bu çok büyük bir olay olursa.
Yani bilmiyorum.
Yani 150 yılda bir olan dedikleri ama...
Evet. Yani 11 yılda bir olan şey buna sebep olmayacak.
Hı hı.
Sözlerinizden bunu anlıyorum.
Yani bence çok endişeye gerek yok ama yani bilmenin de imkanı yok. Bu kaotik bir sistem.
Her zaman ihtimal de var. Yani sonuçta o ağaçların köklerinden elde edilen bulgular bir yaşanmışlığı işaret ediyor.
Tabii, tabii. Hı hı. Tabii.
Milattan önce de olsa ve bir kere olmuşsa milattan sonra da yani bir daha neden olmasın tabii ki.
Milattan sonra da var. Evet. Evet, evet. Evet, evet.
Ama ona yapacak bir şey yok. Peki onların dışında olabilecekleri 11 yıllık döngülere ya da Carrington olayı gibi bir tanesine daha yani bir önlem alınabiliyor mu? Alınıyor mu ya da birileri bir önlem alıyor mu bu konuda?
Alınıyor tabii. Yani uydular da bunlara karşı bir kalkan tarzı shield'ler oluşturuluyor. Zaten bir uydu var. Yani NASA'nın bir uydusu var. Bize de ne zaman geleceğini, eğer geliyorsa şu kadar sonra gelecek diye haber de veriyor. Sürekli gözlemliyor onları, o güneş lekelerini falan ama yani biz ne yapabiliriz diye soruyorsanız <laughs> dediğim gibi yani fişi çekin <laughs> yani en azından bilgisayara bir şey olmasın.
Hiçbir şey. <laughs> Oturun ve bekleyin diyorsunuz.
Evet yani.